parayı çatlayana kadar güldürsen mi? A -a. Yok yok daha korkunç bir şey olmalı. Ha. Şişmanlık formülü. Bak bu külüne de işe yarayabilir. Heh, herhalde delirir. Ha. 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 Bu da ne böyle? Kullanıldığında büyük birinin ruhu çocuğa döner. Bu cihazı yapabilir miyim acaba? Şurası şöyle, burası böyle. tamam, yaparım ben bunu. Nınacık. Belki de küçük bir çocuk ruhuna kavuştuğunda gerçekleri ağzından kaçırıverirsin. Böylece ben de amacıma kavuşurum. olmana o kadar kolay izin vereceğimi sanıyorsan çok aldanıyorsun lanacık. Küçük bir yumurcağa döndüğünde bakalım kendini nasıl hissedeceksin. Hah. Hah. Ve o sırrı nasıl saklayacaksın. Hah. Biraz daha beklemeliyim. Şöyle el ayak çekilsin. Rahat rahat eve girip bu aleti yerleştireyim. <laughs> Bez bebe dönecek. Na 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 na. Layığını bulacak. Na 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 na. <laughs> <laughs> Bakalım uyumuşlar mı? <laughs>

...benim her şeyim. Aslında bugün biraz sıkıldım ama... ...belki de bu yapılan uygulama işe yarar. Onların ne düşündüğünü... ...ne hissettiğini anlamam bazen... ...gerçekten çok zor oluyor. Bu yüzden onlara istemeden haksızlık yapabiliyorum. Bence sen çok iyi bir babasın. Teşekkür ederim. Hadi çıkalım da uyanmasınlar. Çıkalım mı? Sen Mahmuş'un odasında uyumuyor musun? <laughs> Tabii ya, evet. Bu iş bu kadar. İyi geceler. <laughs> Tatlı rüyalar. Sana da. Nana. Efendim. Sen ne kadar özel biri olduğunu biliyor musun? <laughs> evet. Ay şey, şey. Yani, yani. Teşekkür ederim. Yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen de çok güzelsin. Bakalım sevgilin anamızı bu kez alt etmeyi başarabilecek miyim? <laughs> Cevap veriyorum. Evet. bakalım kim erken oturacak? Çocuklar ne yapıyorsunuz sabah sabah? Ay. Oh. ne bakayım? Oh. Çocuklar çok kahvaltınızı yapın. Bakın birazdan öğretmeniniz gelecek. Ne kadar iyi. Ama baba çok gıcık ya. Yağmur alımız kalkmadı mı daha? <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? Neden gülüyorsunuz? Baba, Alame Bey yine çok geç geldi dün gece. Ah ah hiç akıllanmayacak bu kız. Allah bilir dosyaları da hazırlamamıştır. Öyle demeyin Emre Bey. Yağmur Hanım işinde çok kötü izdir biliyorsunuz. Bu benim ekmeğim. Ya benim ya. Benim. benim, benim ya benim, benim, bırakıyorum benim. ya benim ya. Benim, ben ya. Bırak şunu. Sakın ya. tartışmayın. Ya. Kamera feneri nerede acaba? Aman abi öyle deme be. <laughs> Aa! Baba ya şuna baksana. Oğlum küçük oda hak vermiyor. İdare etsene kardeşini. <laughs> Aman ya bu evinin en o zaten. Hani benim küçüğüm? Hadi kalk servisin geldi. Hadi gidelim. Hadi canım benim. Doğru kreşe. Öğretmenlerini üzme mi? Bay bay babacığım. Bay bay. Güle güle benim güzel kızım. Hadi. Hadi çocuklar çabuk olun. Özge Hanım'la Simge gelir şimdi. Hiç sevmiyorum ki o iki gıcı. Cicişler demiyor mu uyuz oluyorum. Oğlum nasıl konuşuyorsun sen öyle bakayım. Tabii Özge Hanım okulda yaptığın tüm yaramazlıkları söylediği için onu sevmiyorsun. Hiç de bile. Nana'yı örnek alsana biraz. Hem çalışkan hem terbiyeli. <laughs> ama Emre amca, Ahkan basketbolda çok iyi. <laughs> Aman kızım koruma şu hayladı. Ha bu arada dün okuldan kağıt geldi. Sen yine burslu okumak için sınava girmişsin. Aa kızarım ama. Ben seni kendi çocuklarından ayırıyor muyum hiç? Biliyorum ama ben size zaten yeterince yok oluyorum. Olur mu öyle şey? Bir daha duymayayım. <laughs> gel geldik. Ya anne ya niye her sabah buraya geliyoruz sanki? Kızım, Arkadaşlarını okula götürüyoruz ya. Onlar bizimle gelmesinler istemiyorum. Geçti <laughs> ama. <laughs> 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 kızım parasıyla değil mi? Oğlum ne kadar ayıp. Tabii Kaçıyor. babam servise vereceği parayı size vermiyor mu sanki? Yani. Hı. Hakan. Ya, çocuk yapma. Canım, kusura bakmayın. Tabii anneleri başlığında olmayınca çocuklara terbiye verecek kimse de olmuyor. <laughs> eh, malum siz de çok yoğun çalışıyorsunuz. Oh. Yok. Ya çekmedi. Ben durumu iyi değil <laughs> mi? Evet daha köyden yeni gelmesine diyorum. rağmen şaşılacak <laughs> kadar iyi. Hatta şaka <laughs> gibi. Gel buraya. böyle annesiz iki küçük çocuk. Bir de besleme. Nami bizim kızımız sayılır artık. Hem sağ olsun Gamze Hanım çocuklarımıza çok iyi bakıyor. Tabii ama çocukların bir bakıcıya değil, bir anne şefkatine ihtiyacı var. Neyse görüşmek üzere. Görüşürüz Özge Hanım. Cücişler, bekleyin bakalım. Kolay gelsin Gamze Hanım.